Gerçekten de maliyetler çok artmış. E, tabii ki bu Türkiye genelinde e, maliyetler sebep olmuştur. E, mesela bir demir e, altı bin lirayken on altı liraya bugün yükselmiş. E, dolar yedi bin lirayken bugün e, on dörtü bulmuş. E, tabii ki bu maliyet neye yansıyor? E, çimento, beton, bunlar maliyet yükselince daireler de yükseliyor. E, müteahhitlerimize Allah yardımcısı olsun. Gerçekten de bugün hepimiz müteahhitlere yardımcı olmak lazım. E, tabii bu müteahhitler e, evler yapmadığı zaman bu sefer kiracıya yansıyor. Bu yüzden ev sahiplerine yansıyor ve bu Siirt'i etkiliyor. Zaten tek ki şu anda e, inşaat sektöründe olan Siirt'imiz, onu da durdursak ne olacak? Şu anda bütün e, ben görüyorum, piyasayı görüyorum. Gerçekten kalıpçımız bugün e, sıkıntıdadır. E, bugün e, beton sahipleri sıkıntıdadır. Bugün inşaatla e, olan pimapencilerimiz sıkıntıdadır. Yani bu e, bir silsile olarak devam ediyor. Sıralayabilirim ama vesaire, gerçekten de bunlar e, bütün Siirt'i etkilemiş durumdadır. Bugün konut fiyatları dediğim gibi ya artış da artık o kadar e, biz önümüzü göremiyoruz. Önümüzü göremediğimiz için her gün zam. Yani bu zamlar nereye kadar gidecek? Gerçekten de Allah milletin yardımcısı olsun. Bunu e, bir istikrara kavuşturmak lazım. E, bence bu, bu durumda gerçekten de insanlarımız, müteahhitlerimizden çoğu da kaçtı. E, bunun önüne geçebilmek için devletimizden e, e, devletimize sesleniyorum. Bunun müteahhitlerde bir kurum e, belirlemesi lazım. Eğer belli bir yerde müteahhitlerimize e, demiri olsun, çimentosu olsun, e, betonu olsun, bunu eğer ki müteahhitlerimize önünü kestirmeyecek bir şey olursa maalesef hiçbir müteahhitimiz iş yapamaz. E, tabii ki bugün e, doların artması, e, demirin artması, bu maliyetin yükselmesi e, Siirt'te de e, evlerin yükselmesine sebep oldu. Bugün zaten e, bir yüze kadar daireler satıldı sitelerde. E, bu da gerçekten yüksek, yani fakir, fakirin artık bundan sonra ev alması mümkün değil. E, şu anda en düşük ev e, ikinci el, el olsun, asansör, e, asansörsüz olsun. Şu anda ev maliyeti o bile üç yüz elli lira bandına ulaşmıştır. E, yeni evlerde ise, sıfır evlerde ise ortalama şu anda yedi yüz civarıdır.